Fazla kilolar sadece fazla yemekten kaynaklanmaz. Aslında kişiye kilo aldıran birçok neden vardır. Günde yaklaşık 2-3 bardak kadar süt, yoğurt, ayran, kefir gibi kalsiyum oranı yüksek süt ürünlerini sofralarımızda bulunduracağız. Gün içerisinde halsizlik, yorgunluk, dikkatsizlik, konsantrasyon azlığı gibi problemler ortaya çıkıyor. Ve bu da kişilerin kilo almasına neden oluyor. Demek ki neymiş? Fazla kilolar sadece fazla yemekten kaynaklanmıyormuş. Çeşitli minerallerin eksikliği de bize kilo aldırabiliyormuş. İşte karşınızda kilo aldıran 3 mineral eksikliği videomuz. Yepyeni videomuza sizleri bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve bizlere yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Hep ne diyoruz? Fazla kilolar sadece fazla yemekten kaynaklanmaz. Aslında kişiye kilo aldıran birçok neden vardır. Birçok videomuzda farklı farklı konuları işledik. Kilo aldıran hormonlar, kilo aldıran davranışlar, kilo aldıran diyet yanlışları, yaşam tarzı değişiklikleri, ilaçlar, vitaminler derken bu videomuzdaki konumuz çok önemli. 3 mineral eksikliği kilo kontrolünde çok önemli. Yepyeni videomuza sizleri bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve bizlere yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyiniz. İşte karşınızda kilo aldıran 3 mineral eksikliği videomuz. Şimdi nedir bu mineraller diye bakarsanız 3 silahşör diyorum bunlara. Bir tanesi demir, bir tanesi kalsiyum, öbürü magnezyum. Olaya kalsiyumla başlayalım. Biliyorsunuz benim kalsiyum ağırlıklı bir beslenme önerim de var. Hani size hep yazarak da daha önceden kitaplarımda da yazdım, videolarımda çektim. Kalsiyum beslenmesi olarak da önerdiğim kendimizden özür dileme beslenmesi, kalsiyum beslenmemiz de var. Ama kalsiyum bir mineral olarak vücudumuzda çok önemli bir mineral. Şöyle ki bir kere kemik sağlığının dengesinde, damarların iyi bir şekilde çalışmasında, hücrelerin çalışmasında, metabolizmanın çalışımında kalsiyum olmazsa olmazımız. Ve kalsiyum metabolizmasına etki olan faktörler var. Bir, diyetle birlikte aldığımız besinsel kalsiyum. 2, D vitamini. 3, tiroidlerimizin arkasında bazı küçük bezlerimiz var. Paratiroid bezleri diyoruz biz bu bezlere. Bu bezlerin iyi çalışması kalsiyum metabolizmasına çok önemli. Şimdi biz D vitamini güneşe çıktığımızda derimize D vitamini geliyor. Tabii bu D vitamini nasıl geliyor deriye? Camın arkasında olmayacağız. Üzerine güneş koruyucu sürmeyeceğiz. Saat 11 ile 11.30 arasında kolumuzu bacağımızı güneşe uzattığımızda oradan derimize D vitamini giriyor. Bu D vitamini gidiyor bağırsaktan kalsiyum emilimini arttırıyor. Ve kalsiyum da bütün vücut metabolizmasını dengede tutuyor.
Bununla birlikte yediğiniz yiyeceğin içerisindeki kalsiyum da D vitamini bu kalsiyum emilimini arttırıyor. Hangi yiyeceklerde kalsiyum daha yüksek var diye bakarsak bir numaralı kalsiyum kaynakları süt, yoğurt, ayran, kefir. Bununla birlikte kuru meyveler, mesela kuru kayısı, kuru hurma, kuru incir gibi yiyeceklerde, asma yaprağı, yeşil yapraklı sebzelerde de, marul gibi sebzelerde de kalsiyum bulunuyor. Ama en yoğun kaynağı süt, yoğurt, ayran, kefir. Bir bardak sütte yaklaşık 250 mililitre sütte 300 mg kadar kalsiyum bulunuyor. Ve bir insanın mesela erişkinlerde 1 mg kadar, çocuklarda ve gebelerde, süt veren annelerde 1200-1500 mg'a kadar günlük kalsiyum ihtiyacı çıkıyor. Çünkü kalsiyum kemik metabolizmasına çok önemli. Çocukların da boyları uzadığı için, kemikleri geliştiği için çocuklarımıza kalsiyum vermemiz gerekiyor. Biz bu kalsiyumu yeteri kadar vermezsek ne oluyor? Mesela Danimarka'da yapılan bir araştırma var. Hatta bu araştırmayı size bir okumak istiyorum. İyice bu kalsiyum kafamızda yer etsin diye. Danimarka'da 7569 kişi üzerinde yapılan bu çalışmada günlük 600 mg'dan az kalsiyum alan kişilerin obezite olmaya daha yatkın olduğu ortaya çıkmış. Bu çalışmada diyetle yeterli kalsiyum alımının ağırlık kaybı sağladığı, bel çevresini incelttiği, vücuttaki yağ miktarını düşürdüğü gösterilmiş. Obez kişilerde yapılan başka bir çalışmada ise diyetle alınan kalsiyumun bir yıl boyunca günde 400 mg'dan 1000 mg'a çıkarılmasının vücut yağında ortalama 4,9 kilogramlık bir azalma sağladığı tespit edilmiş. Kalsiyumun kilo karşıtı etkilerinden en önemlisi vücuda alınan yağın aynı zamanda bağırsaklardan emilimini azaltması, yağ birikmesini önlemesi ve var olan yağları da parçalaması olarak düşünülüyor. Kalsiyumdan zengin besinleri efendim ne yapmayacakmışız? Sofralarımızdan eksik etmeyeceğiz. Günde yaklaşık 2-3 bardak kadar süt, yoğurt, ayran, kefir gibi kalsiyum oranı yüksek süt ürünlerini sofralarımızda bulunduracağız. Bununla birlikte asma yaprağı, yeşil yapraklı sebzeler, marullar, kuru meyveleri de ayrıca beslenmemize koymamız gerekiyor. Demek ki vücudumuzdaki kalsiyum metabolizma için gerçekten çok önemli. Kalsiyum ağırlıklı beslenmeye özen göstereceğiz. Birinci mineralimiz neymiş? Kalsiyum. Şimdi gelelim ikinci mineralimize. Bu da demir. Demir aslında hücrelerimizde hemoglobinin, yani kanın hemoglobinin yapısında önem taşıyan bir mineral ve vücuda giren nefesle aldığımız oksijeni hemoglobin bağlıyor, götürüyor bunu hücreye ve hücrenin içerisinde oksijen kullanılmasını sağlıyor. Dolayısıyla hücrenin metabolizma hızını arttırıyor.
Demir eksikliğini ülkemizde çok sık görüyoruz. Özellikle büyüme gelişme çağındaki çocuklarda, gebelerde, süt veren annelerde ve adet gören kadınlarda demir ihtiyacı çok artıyor. Düşünsenize bir genç kız her ay en az 3-4 gün adet kanaması görüyor. Büyüme gelişme çağında ya da süt veren bir anne her gün süt veriyor. Vücudunun demir ihtiyacı, oksijen ihtiyacı çok fazla. Biz demiri yeteri kadar vermezsek metabolizma yavaşlamaya başlıyor. Hücrelere oksijen gidişi azalmaya başlıyor. Gün içerisinde halsizlik, yorgunluk, dikkatsizlik, konsantrasyon azlığı gibi problemler ortaya çıkıyor. Ve bu da kişilerin kilo almasına neden oluyor. Neden? Çünkü kişiler halsizlik, yorgunluğunu yenmek için gidiyorlar, yemek yemeye istiyorlar. Yemek yediği zaman belki kendini hafif iyi hissediyor ama tabii bu demir eksikliği kronik olduğunda yeteri kadar oksijen yine gitmediği için bir müddet sonra kişi tekrar halsiz hissetmeye başlıyor ve tekrar gidip yemek yemeye başlıyor. O nedenle kilo problemi olan insanların mutlaka dahiliye hekimlerine ya da aile hekimlerine başvurarak vücuttaki demir düzeylerine baktırmaları, eğer eksikse gerekirse vitaminlerle de demir preparatlarıyla da bunu desteklemeleri çok önemli. Bununla birlikte demir zengini yiyecekleri sofralarımıza daha sık bulundurabiliriz. Özellikle hayvansal ürünler. Kırmızı etlerde, kuru baklagilde, yumurtada demir oldukça yüksek. Bunları da sofralarımıza bolca koymamız gerekiyor. Kuru fasulye, nohut, mercimek, kırmızı et, karaciğer, tavuk, yumurta gibi hayvansal ürünlerin sofralarımızda mutlaka yer alması gerekiyor. Zaten çocukların büyüme gelişmesi için protein ihtiyacı da önemli. Aynı zamanda bu besinler protein ihtiyacını da karşılıyor. Gelelim üçüncü mineralimize, magnezyum. Son yıllarda bunu daha sık konuşmaya başladık. Magnezyumu da kan tahlilleriyle görebiliyoruz ve eksik olduğu zaman bunu da yerine koyabiliyoruz. Magnezyum da sinir iletiminde, hücrelerin çalışmasında, bağırsakların çalışmasında, duygu durumumuzda, kasların çalışmasında inanılmaz önemli bir mineral aslında. Doğru beslenmediğimiz zaman yaşlanmayla birlikte yine magnezyum eksiklikleri ortaya çıkabiliyor. Bu da kas krampları, halsizlik, yorgunluk şeklinde kendini gösterebiliyor. Günlük 350 ila 400 mg arasında magnezyum almamız da metabolizmanın iyi çalışması açısından önemli. Gelelim magnezyum zengini yiyeceklere. Burada da yağlı tohumlar karşımıza çıkıyor. Yani nedir bunlar diye baktığımızda fıstık, fındık, badem, ceviz gibi yiyecekler, yine yeşil yapraklı sebzeler, muz özellikle, yine yoğurt, kefir gibi yiyecekler de magnezyum açısından zengin.
Bunları da sofralarımızda baş tacı ediyoruz. Tabii her zaman dediğimiz gibi kanıta dayalı tıp, öncelikle hani bende magnezyum eksikliği vardır, kalsiyum eksikliği vardır ya da fazlalığı vardır ya da demir eksikliği vardır şeklinde kendi kafanıza göre vitamin ilaçları almayacaksınız. Öncelikle bir hekiminize başvuracaksınız. Kan testleriniz yapılacak. Buradaki eksiklikler ya da fazlalıklar doğrultusunda sizin için gerekli olan tedavi her neyse bu planlanacak. Yani kanıta dayalı tıptan ve bilimden asla vazgeçmeyeceğiz. Az önce özetlediğim şekilde kalsiyum, magnezyum, demir zengini yiyecekleri de sofralarımızda sık bulundurarak, sağlıklı beslenmeye özen göstererek yine besinlerle, doğal besinlerle de vücudumuza bu mineralleri almayı ihmal etmeyeceğiz. Demek ki neymiş? Fazla kilolar sadece fazla yemekten kaynaklanmıyormuş. Çeşitli minerallerin eksikliği de bize kilo aldırabiliyormuş. Özellikle bu 3 minerale daha çok özen göstermenizi istiyorum. Eğer kilo probleminiz varsa. Yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz sevgili dostlarım. Sizleri çok seviyorum. Paylaşmalara doyamıyorum. Umarım bu paylaştığımız videoda sizler için çok etkili olur. Yepyeni videolarda tekrar buluşmak üzere. Efendim ne yapıyorsunuz? YouTube kanalımıza abone oluyorsunuz ve bizlere yorum yapıyorsunuz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.